Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün harika bir video ile beraber karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bu kamerayı böyle şey yapacağız. Yine Honda H R V'nin şöyle görüyorsunuz Q R kodu var. Şimdi Q R kodla şey yapacağım. Şöyle bir kameramızı açalım. Fotoğraf diyorum. Heh. Açıldı. Şimdi evet. Şimdi açılmasını bekliyorum. P D F dosyası indirdi. Acrobat for Samsung'dan ben bir bütün ayarlarımı yapayım. Heh. Burada zaten oturum açmışız. Honda H R V'nin burada teknolojilerini görüyorsunuz zaten. Kendini şarj eden hibriti var. Performansı var. Stili var. Vay vay vay. İşte çok güzel bir araba. Hmm. Kendini şarj edebiliyor bu araba. Ne kablo ne de priz istiyor. <clears throat> Tabi stiline fark katacak renkleri var. Stilinize fark katacak renkleri var. <laughs> Ve çok güzel gelecekten gelmiş gibi görünen tasarımı var. Böyle. Ve tabi bu arabanın motor ve şanzıman seçeneği de önemli. Onun için ben şey yapmak istiyorum. Vay. Apple CarPlay ve Android Auto'yu da destekleyebiliyor. dokuz inçlik dokunmatik ekranı var. Vay, arkada geri görüş kamerası. Sadece geri görüş kamerası değil. Ön, arka, yani sadece arka değil, ön, yan, böyle yukarıdan aşağıdan böyle şey yapabiliyorsunuz. Böyle her yerden böyle şey yapabiliyorsunuz. Tabi arabanın güvenlik özellikleri var. Honda Sensing. Çarpışma hafifleyici fren sistemi, düşük hız fren kontrolü, çarpışma hafifletici gaz kontrolü, arka çarp-, çarpışma hafifletici gaz kontrolü, şerit koruma destek sistemi, trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız limitleyici, dur kalk özelliğine sahip uyarlanabilir hız sabitleyici yani stop and go fonksiyonu, şeritte tutma asistanı var. Ondan sonra aktif uzun far kontrol sistemi var. Burada bütün özellikleri anlatılıyor zaten. Burada gösteriyorum size sadece. Bunları uzun uzadıya anlatmamıza gerek yok. Ha. Güzelmiş ama. Şöyle gösteriyorum size ufak ufak. Advanced Style. İşte şöyle görüyorsunuz. Renk seçenekleri bunlar. Ama en çok sevdiğim bu. Gün ışığı beyazı. Tavan siyah. Otomobil çift renk kolay, çift renk olarak alınabiliyor.
İki tane donanımı var. Advanced bir de Style. Birazdan da arabanın şeyini şey yapacağız. Teknik özelliklerini göstermek istiyorum burada. Şöyle. Burada bütün özellikler standart. Burada konfor özellikleri, iç ve dış donanımlar. Bütün özellikleri görebiliyorsunuz zaten. Şunlar zaten standart mod demek. Steel paketi de alınabiliyor. Güzelmiş ama. Şimdi arabanın motor ve şanzıman seçeneklerine giriyoruz. Buradan geliyorum ben. Honda fiyat fiyat listesi. Honda City var mesela. Burada Honda'ya giriyorum. Honda modellerini keşfedin. Var. Şimdi o açılsın. Satış sonrası engelle. Şöyle. Fiyat listesi. Yeni H R V ve elektrikli H R V. Elegance dokuz yüz altmış dört bin lira. Advance'i dokuz yüz doksan beş bin lira. Style'ı liste fiyatı bir milyon altmış iki bin lira. Otomatik şanzıman. Fiyat listesini indirin. Evet. Burada görüyorsunuz zaten. Hı. Yeni H R V. Burada yazıldığı gibi zaten görüyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi pahalı. Evet, umarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video üç yüz kırk görüntülenme artı otuz beş like'ı geçerse bu tarz videolar daha fazla gelecek. O yüzden aşağıdan videoyu beğenin. Ve şöyle göstereyim size C R V'yi de şöyle görüyorsunuz. Ve yeni H R V. Evet. Bu Q R kodu okutarak aracın bütün özelliklerini P D F olarak görebilirsiniz. Böyle Honda bayilerinde veriyorlar zaten. İnternetten de şey yapabilirsiniz ayrıca.
Ve motor şanzıman seçeneklerini buradan görebilirsiniz. Böyle. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.